Arkadaşlar, Alman polisi Bavyera eyaletinde elindeki oyuncak altmış üç yaşındaki bir kişiyi vurmuş ateş ederek. Ama niye vurmuş? Elindeki oyuncağı işte fırlatmış polise. Arkadaşlar, bu olayı nedir doğru normali? Polis elindekini bırak demiştir ona. Üç kez söyler polis. Bırakmamıştır. Polise fırlatınca polis normalde kendine verilen yetkiyle ateş edip vurmuştur. Arkadaşlar, bu olayı alıp Türkiye'de eski milletvekili, belki buradan işte yaparım medyatik olurum diye yayımlayıp ortalığı karıştırmıştır. Arkadaşlar yine karıştırmışlar. Yani burada da ondan sonra Avrupa'daki U E T D derneği mi işin içine girer, bir protesto çeker Alman polisi için şeydir. Veyahut başka şey mi olur, dernekler mi hareket? Arkadaşlar, bunlar derneklerin, merneklerin, milletvekillerinin hareket yapacağı olaylar değil. Bakınız, Finlandiya'da ben bütün yurttaşlarımızın evlerine ulaşmışız öyle veya böyle sosyal medya aracılığıyla. Böyle konularda yurttaşlarımızı ne yapıyorum? Bilgilendiriyorum. Bakın diyorum, elinizde bir paket varsa, polis size bunu yere bırak dediyse üç kez söyler. Ondan sonra sizi ayağınızdan baş, şansınız, şanslıysanız ayağınızdan başlar vurmaya. Çünkü polise itaat etmek zorundasınız arkadaşlar. Polis sana elindekini yere bırak diyorsa bırakacaksın. Yani ne yapıyor? Polise fırlatmış onu. Polis onun, polisin elinde onun hastalık raporu yok. Yok hastaymış da şöyleymiş de. Arabesk takılmamıza gerek yok arkadaşlar. Polis o anda kendine verilen yetkiyi kullanıp vuruyor onu. Finlandiya'da vuruyor. Fin vatandaşını vuruyor. İsveç'te Finlandiya asıllı İsveçli vurmuş polis gene. Polis çok, çok vuruyor da hani Finlandiya gazetelerinde haber çıktı. Adamın elinde bıçak varmış arkadaşlar. Balkonunda duruyor. Bir iki de kez daha evine gelmiş polis böyle eskiden. Sonra geliyor, balkonda elinde bıçak var. Uzaktan vuruyor, öldürüyor adamı kafasından. Niye? Ona diyor ki bırak elindekini. Bırakmıyor, vuruyor. Çünkü polise yetki verilmiş. Dünyanın en demokratik ülkelerinden bir tanesi İsveç'tir. İsveç'te de polisin kurşunuyla kaç kişi ölüyor senede? İstatistiklere bakınız. Polise itaat etmek zorundasınız. Alman, aynı Alman polisi ne yapıyor? Maske takmamış, milletvekilini yatırıyor yere, kelepçeliyor arkadaşlar. Ha, bunların arasında Türk, biz, bizim vatandaşlarımızda da, yurttaşlarımızdan da oluyor. İşte polisin böyle, polisin böyle hareketlerine maruz kalan. Ondan sonra Türkiye'de dünyayı bilmeyen ama bildiğini zannedenler ne yapıyorlar? Biraz popüler olurum diye çıkıyor, videosunu yayınlıyor. Aa, Alman polisi böyle etmiş de işte hesabını soralım. Arkadaşlar, bir kişi Almanya'da yaşıyorsa onun hesabını sen Türkiye'den soramazsın. Alman vatandaşıdır o belki. Ben Finlandiya'dan Fin vatandaşıyım. Fin polisi beni, beni vursa Türk devleti benden zaten sormaz da bizimkiler. Türk devleti benden gelip buradan hesap mı soracak onlara? Ben Fin vatandaşıyım. Bütün Finlandiya vatandaşına ne yapıyorsa bana da onu yapacak.
Yani benim hakkımı, yani şu anda vatandaşsın, istediğin gibi vatandaşının bütün haklarını kullan. Ondan sonra polise karşı gel. E, polis sana bir hareket yaptığı zaman hoppala Türkiye devreye giriyor. Arkadaşlar Türkiye'nin devreye gireceği başka konular var. Ama Türkiye maalesef bu konularda elçilikler, melçilikler her şeye suskun puskundur. Rus vatandaşına bir şey yaparsan burada Rusya devleti geliyor. Büyük devletlik yapıyor. Ama tabii haklı olduğu yerde, haksız durumda değil. Burada Finlandiya'da milletvekili polise direnirse tutuyor yaka paça spor salonuna bir gece tıkıyor onu arkadaşlar. Bakan arabada, iki çocuk arkada e, oturuyor, hız yapmış iki çocuğunla beraber. Bakana e, polis bakana hemen cezayı basıyor ve gazeteciler ne diyor bakana? Size, size iyi davrandı mı diyor polis. İyi davrandı diyor. Yani polis ona ters de davranabilirdi daha. Çünkü polis yetkili. Avrupa'da, dünyada polisin yetkisi Türkiye'den çok çok daha fazla. Türkiye'de polisi hareketle çekersin. O elindeki taşı da fırlatırsın ona. Sana hiçbir şey yapmaz. Ama burada oyuncak arabayı fırlatıyorsun, ateş ediyor sana. Niye? Çünkü sana demiş ki elindekini yere bırak. Bırakacaksın. Bizim e, yurttaşlarımıza Avrupa'da bunları öğretmemiz lazım. Bizde ne yapıyor? Geliyorlar bir gaz veriyorlar milletvekilleri Türkiye'den e, itilmiş kakılmış artık eski milletvekili. Nasıl ben gö- boy gösteririm, işte nasıl gündeme gelirim diye hadi Avrupa'daki Türklere şey nedir, gaz ver. Aynı milletvekili iki bin on altı on yedi yıllarda Alman Almanya'daki para, bankalardan paralarınızı çekin Türklere diyordu. Ne yapacaksın? Almanya'daki Türkler Alman bankalarını batıracaklar. Almanya'ya posta koyuyoruz abi. Eylem yapıyoruz. Yaptıracak onları. Ondan sonra onlar getirip Türkiye'deki bankalara yatıracaklardı o paraları. Ondan sonra da Türkiye'deki bankalardan da ki bilgileri de Gelir İdaresi Başkanlığı Almanya'ya bildirecek otomatik bilgi paylaşımında. Son gelişmeye göre. Adam dünyadan haberi yok. Onu yapacağına o iki bin on yedide meclisten geçen e, otomatik bilgi paylaşımı konusunda gurbetçileri bilgilendirsene. Şimdi bu olayda ben ne yapıyorum? Ben ne diyorum arkadaşlar? Almanya'da yaşıyorsunuz, dünyanın neresinde yaşarsanız yaşayın. Bu kuralları bilmeniz lazım. Polise itaat burada şart. Gazlıyor mu? Gaz sıkıyor, kendi vatandaşına sıkıyor, copluyor. Aha diyor, Belçika'da hortumu geliyor, sıkıyor suyu. Niye? Niye izinsiz toplanmışsınız buraya diyor. Arkadaşlar bunlar polis devleti çoğu. Finlandiya'da Finli bile diyor, polisi valtiyor diyor, polis devleti diyor. Yani polisin güç kullanmasına, güçlü kendini göstermesine isyan edebiliyorlar ama polise yetki verilmiş. Polis Finlandiya'da başbakanı bile çağırıyor, soruşturma da sorguya çekiyor arkadaşlar. Başbakan'a diyor ki gel bu konuda bilgi ver diyor. Başbakanı tıpış tıpış gidiyor. Niye? Polis yetkili. Şimdi olmuş Almanya'da bu olay, ortalığı birbirine katıyorlar. Bakıyorum gazeteler hep ona haber yapıyor. Gazetelerin bir tanesinde veya televizyon programları seyretmedim ama onlarda da hiçbir zaman polis bunu nasıl, ne yetkiyle yaptı anlatılmıyor. Ne yapmam? Bilgilendirmemiz lazım ki yarın böyle olaylarla başkaları karşılaşmaz.
Ondan sonra da bir arabesk takılıyoruz. Hastaymış da vurmuş onu. Ya polisin elinde onu karşıdan görüyor. Diyor ki elindekini bırak. O da elindekini ona fırlatıyor. Polisin bunun hasta olup olmadığıyla ilgili elinde belge, delil var mı? Yok. Polis icabında onun içinde bomba olabilirdi. Patlayıp hayatını polis kaybedebilirdi. Ona karşı önlem alıyor. Polis can derdinde. Arkadaşlar lütfen Avrupa'ya Türkiye'den veya başka yerden karış, karışmayınız ve Avrupa'daki gurbetçi kardeşlerim, kendi ülkelerinizdeki kuralları biliniz. Birileri size öğretsin. Ama maalesef biliyorum öğreten, doğru dürüst bilgi veren yok. Çünkü niye? Yaşadığı ülkeyi çoğu bilmiyor. Ben Almanya'ya gittim. Yaklaşık olarak on bir ay kitabım nedeniyle bütün her yeri dolaştım. Hamburg şehri hariç arkadaşlar. Bir şey gördüm. Bizim vatanda yurttaş gurbetçilerimiz arkadaşlar çok böyle kalmışlar. Yani altmışlı yetmişli yıllar, seksenli yıllar o kadar. Yani bu iki bin doksanlı, iki bin, iki bin onlu yıllar, şimdi onlu, doksanlı ve iki binli yıllar yoktu arkadaşlar. Ona kadar ben yedide döndüm işte o yıllar diyelim. Veya seksenin belli süresi. Adam hala da köyündeki hayat orada. Köyündeki gibi düşünüyor. Türkiye'den de pek itibarı olmadığı için kalmış altmışlı yetmişli yıllarda, seksenli yıllarda biraz kalmış arkadaşlar. Bunları ne yapmamız lazım? Öğretmemiz lazım, bilgilendirmemiz lazım. Almanya'da böyle bir organizasyon maalesef göremedim arkadaşlar. Devlet ne yapıyor? İşte bu hükümet ne yaptı? İşte U E T D gibi dernekler, mernekler kurayım. E, şey diyeyim, uzaktan kumandalı dernek olmaz arkadaşlar. Devlet sivil toplum örgütlerini e, organize etmesi için bilgi verir. Bir Almanya'daki derneğin Türkiye'den başkanı atanıyorsa veya Avrupa'daki, onu o yetkili makamlar dinlemezler. Kendi içinden seçimle başkanını seçecek, kendi şartlarında oluşturacak. Almanya'da kurulacak, ondan sonra Avrupa'da federasyon olabilir. Ama bir derneğin başkanı Türkiye'den atanıyorsa onu hiçbir kurum dinlemez. Ve o başkan da doğru dürüst konuşmaz. Zaten bir dernek yurt dışından para yardım alıyorsa, siyasi parti de aynı arkadaşlar. Ben siyasetin içinde olan bir kişiyim. Ve kapatılır o. Yani Finlandiya'da bir siyasi parti yurt dışında para gelse, derneğe şey derse gelemez arkadaşlar. Yani ne amaç geliyor? Onun adına konuşman için gönderiliyor sana. Maalesef bizim iktidar, Türk AK Parti diyorum. Eskileri de bilmiyordu. AK Parti bu konuda biraz daha güya dernekçiliğe yönelik arkadaşlar bu konuyu bilmiyor. Hep diyor ben uzaktan at atayım diyor. Benim emrimde o şeyim de olsun. E ne oluyor? Adamlar bir milletvekili gezdirme derneği. U E T D'nin bir fonksiyonu var mı? Yok. Milleti doğru düz bilgilendiriyorlar mı? Yok. Ama otomatik bilgi paylaşımında ortalıkta yoklar arkadaşlar. Vatandaşa lazım olduğu zaman yok. E ne olur? Başkancılık oyluyorlar. İşte Dallas dizisine konu olacak olaylar. Ben dernekçilik konusunda yıllardır e, e, yazılar yazıyorum, çırpınıyorum ama maalesef e, bizim e, yurt dışındaki gurbetçiler arasında doğru dürüst hiçbir doğru dürüst dernek organizasyonu yok. Birkaç Almanya'da gittim, bakıyorum, ya diyorum bu cami derneğine niye üye yapmıyorsunuz? Ya diyor niye üye yapayım diyor. Fazla üye olursa diyor problem olacak, başkanlığı kaybedeceğim diyor. Açık açık söylüyor.
Başkanlık ne demek? Protokol demek. İşte büyükelçim sen geldin ağırladın veya konsolosa yemek verdim. Protokol iftarları. Bunların hepsini Almanya'da gördüm ben arkadaşlar ya. Protokol iftarı gördüm arkadaşlar. Üstte protokol iftarı yeniyor. Altta da e, imam da iniyor aşağı bir Allahu Ekber diyor şeyden, ezanı kapıdan veriyor. O da kaçıyor geri üstte protokol e, yemeğine. Alttakiler de orada çorbası şey bitiyor. Gariban e, gurbetçi de vermiş ki benim adıma iftar verin orada diye. Yemekler farklı yerlere gidiyor arkadaşlar. Ben bunları gördüm. Ses etmiyorum ama bir gün hepsini ne yapacağım? E, sizlere böyle aktaracağım. Neyi yapmamız lazım, ne etmemiz lazım. Şimdi olay çıkmış orada. E, polis vurmuş Türk'ü düğüne, ortalığı katın birbirine. Ya niye vurmuş? Ne yetkiyle vurmuş? Elindekini niye atıyorsun ona? Polise atamazsın. Polise itaat etmek zorundasın. Ben sana polisi savunmuyorum burada. Kanun böyle. Gurbetçideki atma. Bak polisi gördüyse, polis verdi dediği zaman bırak yere. Finlandiya'da şurada evimin yüz metre öte, evin, evin ötesinde polis elinde paket varmış. Bırak demiş yere, ayağından vurmuş adamı, bırakmamış. Paketin içinde de hiçbir şey yokmuş arkadaşlar, küçük çantanın içinde. Arkadaşlar diyor bana ki ben böyle bilgilendiriyorum. Ya diyor Yakup diyor ya Fince anlamazsak diyor, İngilizce bilmesek. Vallahi dedim şansınıza. Çünkü bin dokuz yüz doksanlı yılların başında Danimarkalı biri iki Fin polisini böyle e, şey edip eline e, polis işte durduruyor onu. O arada polisleri silah çekiyor, diz çöktürüp iki polisi vuruyor. Ondan sonra polise vurma yetkisini verdiler. Çünkü iki polis öldü, kıyamet koptu. Türkiye'deki polise her şeyi söylediniz, hakaret edersiniz ama buradaki polise öyle şey yok arkadaşlar. Bakıyor sana, tutuyor, gazı da sıkıyor, copu da basıyor, tutuyor, tıkıyor içeri arkadaşlar. Evet. Konumuz bu. Dediğim gibi Türkiye'de milletvekili eskileri de bu işlere karışmasınlar. Yenileri de karışmaz. Bilmeyenler karışmasınlar. Yapacaksanız gurbetçi bilgilendirin arkadaşlar. Gaza getirip Alman hükümetinden papaz etmeyiniz. Dernekler aracılığıyla da yazı mazı da yazmayınız. Konu nedir? Konu hakkında doğru dürüst bilgilendirme yapınız. Okudum. Elindekini fırlatmış polise arkadaşlar, oyuncak arabaya neymiş. altmış üç yaşında polis de vurup ateş etmiş ona. Ha, ondan sonra ne yapıyor? Hasta çıkmış, şu çıkmış. Arkadaşlar polisin elinde hastalık belgesi yok karşıdaki. Mantıklı düşünelim. Evet. Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.